Görüyor musun değil mi? Şey hayvan hoşlandığını bile biliyor ya.
Evet.
Hayvan öyle büyük, öyle büyük ki.
Maşallah.
Yoksa bunun yanına
Yani bu ton gelir artık, kilo değil, bildiğin ton.
Ton, ton lafı.
iki ton, iki tona yakındır bu canlı.
Maşallah.
Bak üre, üreticimiz Muradınlar Köyü'nden Turgut abi.
Evet.
Yok yok.
<laughs>
Turgut Kayan.
Yok korkma korkma.
Selam.
Turgut abi gözü gibi bakmış üç yıldır.
Evet.
Hiç üşenmemiş, yıkamış.
Her gün yıkıyor.
Tertemiz hayvanlar, mis gibi.
Hayvan zaten bak ka kaşından seviyor.
Elimi yalamak istiyor ya. Al yala.
Bak ne kadar uysal görüyorsun değil mi?
Ha, evet ya.
Evet.
Bak ya bak.
İyi, iyice şey yapmışsın ya.
Ne yok ya.
<laughs> Elimi yalıyor ya.
Öbürküne geçiyorum bak, öbürkü de aynı yapalım. Gel oğlum. Gel gel bak. Gel oğlum.
Sevildiğini de anlıyorlar maşallah.
Evet.
Bak bu da bu tarafa.
Bak istiyor. O ona istiyor şimdi.
Be, beni yap diyor bak gel. Gel oğlum.
Ha.
Allah. O oğlum.
İstese şu an hırçın bir hayvan olsa bu, bu ipi mipi tınlamaz bu.
Bak.
Sen bir şey değil mi?
Yok ya boşta duruyor ya bak.
Hırçın olsa var ya biz burada bir saniye duramayız.
Evet.
Aynen öyle.
Ben
Sos.
Ekim, Ekim ayında biri vurdu beni de ben ölümden döndüm. Meşgale falan geçirdim.
Hmm. Sen
Abi vurmak değil, böyle kafasını sağa sola çevirse tehlike yani.
Neden vurdu? Burada bir üç beş sefer yine vurduydum ben ona. Pazardan geri getirdim. Dışarı boşa saldıydım. Bir de bir dalgınlık vardı.
Maşallah.
Yoksa bunlar şey... Hayvan beni kaşağıla diyor.
Turgut abi.
Hı.
Abi dedim benden büyüksündür muhtemelen.
Ben altmış yaşındayım kardeş.
Heh, benden büyüksün. Benden büyüksün abi.